Fındıkta şekil ve ürün budaması sonuçlarını Şubat ayının on beşinde gözleyelim. Şu dalı şuradan kesim yapmışız. Bunu yola geliyor diye bizim köyün muhtarı kesti, kötü kesti. Şimdi üzerindeki yeni filizlere bakalım. Şurada, şurada ve burada gördüğünüz gibi üç yaşında bir yeni sürgün yan dal. Şurada iki yaşında, şu iki yaşında bir yan dal şu. Ve üzerinde bol miktarda dişi çiçek gözesi ve karanfil var. Şu yine iki yaşında. Diğer dallarımız yine öyle. Bakın şu dalımız olduğu gibi genç sürgün. Şu dalımız olduğu gibi genç sürgün. Şu dalımız ilerisi yaşlı ama budama sonucu elde ettiğimiz genç sürgünler var. Bunların uç kırmalarını yapmışım ben. Devam edelim. Bu şekilde şurada bak yine üzerinde genç sürgün olan sekiz on yaşında dallarımız. Her dalımızda yeterli miktarda genç sürgünümüz var gördüğünüz gibi. Fındıkta istenilen, elde etmek istediğimiz görüntü budur. Buradan verim ortaya çıkar. Bakın şurada genç dalımız var. Yine genç sürgünler, yan dallarımız. Genç sürgünler, yan dallar. Böyle olmalı.